Validebağ'da yaşananlarla ilgili olarak e, Validebağ gönüllülerinin yanı sıra e, çok fazla emek veren İstanbul Kent Savunması'nı da e, temsil eden birkaç söz söylemek isterim. Bu alan Validebağ Korusu'nun hemen bitiminde, hemen Validebağ Korusu'na bitişik bir alan. Validebağ Korusu ile ilgili olarak Üsküdar e, Belediyesi'nin ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın e, yapmaya çalıştıklarını çok özetle ifade etmek gerekirse, e, Validebağ Korusu'nun e, ne diyelim, doğrudan devam ettiğinde olan bir takım alanları Marmara Üniversitesi'nden e, geri alarak yapılaşmaya açtılar ve bunlardan daha da önemlisi bu yaz ayları içerisinde Validebağ Korusu'nun kuzey kapısındaki bir bölgeyi, zaman içerisinde ağaçsızlandırdıkları bir bölgeyi otopark yapma gerekçesiyle betonlaştırmaya çalıştılar. Yurttaşlar bu betonlaştırma çabasına önce e, betonların üzerine döküleceği demir filizleri nazikçe alıp bir kenara koyarak karşı çıktılar. Hemen ertesi günü çevresi paravanlarla çevrildi. İçeriye konteynerler konuldu. Ee, bunun akşamında yapılan bir forumla bu inşaata e, son verilmesi kararı verildi. Paravanlar yıkıldı, şantiye yurttaşlar tarafından mühürlendi. E, bu olaydan yanlış hatırlamıyorsam üç hafta kadar sonra İzci'nin yanındaki bir alana beton dökmeye e, çalıştılar. Beton kalıpları söküldü e, ve oradaki beton dökülmesi işlemine de son verildi. Burası şu an konusu e, söz konusu olan alan e, Validebağ Korusu'nun güney ucunda e, oradaki e, yapıların e, sitelerin bir tanesinin yeşil alan olmak üzere bedelsiz olarak kamuya terk ettiği bir alan. Uzun lafın kısası on beş güne yakın bir süredir orada önce mahalleli e, itiraz etti olan bitene. Daha sonra e, daha sonra dört bir yandan e, konuya e, sahip çıkmak isteyen yurttaşlar gitti. Bu kadar kısa bir süre içerisinde şunu söylemek gerekir. yirmi bir Ekim akşam saatleri itibariyle İstanbul yedinci İdare Mahkemesi burası ile ilgili bir yürütmenin durdurulması kararı verdi. yirmi bir Ekim ile otuz Ekim akşamı saat on sekize kadar kamu idaresi şunları söyledi. Yani devlet şunları söyledi. Bir, böyle bir karar yok. İki, söz konusu karar bu alanla ilgili değil. Üç, o karar bu karar değil. Dört, bu karar bize tebliğ edilmedi. Yani yirmi bir Ekim akşamından otuz Ekim akşamına kadar bütün bu e, ne denir, e, arbede, bütün bu patırtı, bütün bu kavga gürültü, bütün bu yediğimiz dayaklar, bütün bu tehditin gerekçesi buydu. otuz Ekim, yirmi dokuz Ekim akşamı mahallenin e, çok kalabalık oldu artık orası. Çadırların çevresi, dayanışmaya gidenlerle çok kalabalık oldu. Mahallenin de bir e, tehdit edilmeye başlanmasıyla açık bir şekilde söylemek gerekirse e, duruldu ve dediler ki mahkeme kararını bekleyeceklermiş. Yani bunun anlamı şu, yürütmenin durdurulması kararı var, buna uyacaklar. yirmi dokuz Ekim akşamından bahsediyorum. otuz Ekim akşamında bildiğimiz haber geldi. Şimdi sorun şu, E, bu karar o karar değildiyse, bu karar konusu olan alan burası değildiyse, o karar bu değildiyse, karar henüz tebliğ edilmediyse yirmi yedi Ekim tarihi itibariyle İstanbul Büyükşehir Büyükşehir Belediyesi bu karara itiraz dilekçesini nasıl verdi ve nasıl oldu bu işler? İşin bir diğer tarafı, e, Üsküdar Belediye Başkanı camiye ve ezana düşmanlar e, olarak e, nitelendirdi. E, polisin hırsından da, polisin bu kadar nefret saçan uygulamalarından da bu, bu lafın bir karşılığı olduğunu, bir yansıması olduğunu görüyoruz. Oraya gelip tehdit eden insanlar, çevrede, mahalledeki teyzelere sopa gösteren, tehdit eden insanlar. Ama otuz Ekim öğle saatleri itibariyle Üsküdar Belediye Başkanı'nın ettiği bir söz her şeyi bambaşka bir e, hale büründürdü. Aslında gerçeği ortaya çıkardı. Üsküdar Belediye Başkanı dedi ki, biz sosyal tesisten vazgeçtik, sosyal tesis yapmayacağız, sadece cami yapacağız. Sosyal tesis nereden çıktı? Biz diyorduk ki siz burada yapılaşma yapıyorsunuz, koruya doğru genişleyecek bir adım atmak istiyorsunuz. Bunu reddediyorlardı. Ee, ezan düşmanlığıyla, cami düşmanlığıyla itham ediyorlardı, hedef gösteriyorlardı.
Yarım dakikanız var da hatırlatalım.
Biliyorum, gördüm. Ee, bir anda bir sosyal tesis lafı çıktı. Bir anda e, sosyal tesisi ortadan kaldıracağız çıktı. Bu açıkça söylemek gerekirse bütün bu şiddet uygulamasıyla ve mahkeme kararlarını işine geldiğinde uygulayan, işine geldiğinde uygulamayan ve polise açık şiddet talimatı veren, plakasız araçlarla çevrede sivil polislerin dolaştığı bir uygulama karşı karşıya bulunduğumuz yeni güvenlik rejimiyle ilgilidir. İstanbul'un göbeğinde bunu yapan Diyarbakır'da, Ermenek'te ne yapmaz diye e, düşünmek gerekir. Teşekkürler.